Hayatın Sırrı Akademi'ye hoş geldiniz. Ben uzman fizyonomist Ahmet Sinan Yılmaz. Bir önceki videomuzda fizyonominin tarihsel gelişiminden, bilimselliğinden ve bunun mantık çerçevesinde bilimsel temellere oturtarak siz değerli seyircilerimize bunun mantığını anlatmıştım. Ama bu ilim tabii ki sadece eski çağlarda değil, yakın zamanda da biliyorsunuz ki Osmanlı'da da bu ilim çok etkin kullanılmıştır. Enderun mekteplerinden bahsettim ama Osmanlı'nın 33 yıl hüküm sürmüş ve deha denebilecek ve büyük olaylar yapmış Abdülhamit Han'dan bahsetmek istiyorum. Onun kendisinin bu ilimle tanışması da çok ilginç bir olaydır. Kendisi polisiye kitaplarına çok meraklı. Bir gün yurt dışından, herhalde İngiltere olması lazım, oradan bir polisiye bir kitap getirtir. Ve o kitabın bir bölümünde şöyle bir ibare çok dikkatini çeker. Kitapta der ki, baş parmağının uzunluğu işaret parmağının birinci boğumunu geçenler cinayet işlemeye, yani katil olmaya daha istidatlı, daha meyillidir diye geçer. Ve daha sonra bu uykularını kaçırır, merak eder. Fotoğraf çekmeye ve olayları arşivlemeye de çok önem gösteren Abdülhamit Han o dönemin cezaevlerinde cinayetle alakalı hüküm giymiş insanların ellerini şu şekilde baş parmağı gözükecek, karşıdan gözükecek şekilde göğüslerinde birleştirerek fotoğraflarını çektirtir. Ve hakikaten de gözlemlediğinde büyük bir çoğunluğunun, yani %90'ın üzerinde olan kişilerin baş parmağının işaret boğumunun birinci parmağından daha uzun olduğunu gösterir. Bu şu demek değil tabii ki. Yani işaret parmağının birinci boğumunu geçenler hepsi tabii ki bu minvalde insanlar demek değil ama istidadı daha kuvvetli, yani risk alabilme veya öfkelendi, sinirlendiğinde gözünü karartabilme riski daha yüksektir. Tabii ki daha önceki videolarımda anlattığım gibi bir doneye bakarak hüküm vermiyoruz. Kesinlikle bu bir analiz işidir. Öyle hani kitaplarda, özellikle bu fizyonomiyle alakalı ben kitap yazmayı da şu an çok doğru bulmuyorum. Kitaplarda yazıyorlar şöyle olursa böyle olur. Hemen ne yapıyor bu kitapta okuyanlar veya video izleyenler? Hemen hüküm çıkarmaya başlıyorlar. İşte o yüzden bütünsel olarak analiz yapmak önemli. Önyargıya mahal vermemek gerekli. Çünkü biz iletişimsel olarak sosyal varlıklarız. Toplum nezdinde insanlarla alakalı münasebetlerimizde ön yargılarımızla beraber o insanları tanımak bizde tabii ki sıkıntılar doğurabilir. O yüzden ne diyoruz? Her zaman için bu işin tam eğitimini almadan, bu işi tam olarak bilmeden, hele hele analiz kabiliyeti, zaten bunun bir kabiliyeti, istidadı olması lazım. Yani şunu anlatmak istiyorum. Peki hocam, biz bu ilmi öğrenmek istiyoruz veya öğrendik. Herkes bu işi yapabilir mi? Evet, yapabilir birçoğu ama tabii ki herkes yapabilir demek de bir ütopya olur. Biraz kabiliyet, analiz yapma yeteneği olması lazım. Ama tabii ki burada eğitimcinin tabii ki anlatma teknikleri de önemli. Bu işi bilmesi, hakim olması da önemli. İşte Osmanlı'da Abdülhamit Han dedik. Konumuza devam edecek olursak Abdülhamit Han Fotoğrafları çektiriyor ve çok ilginç bir şekilde bu kişilerin baş parmakları uzun olduğu gözüküyor. Allah-u Teala her insanı doğumunda bir fıtratla yaratmıştır. Mesela astrolojinin mantığı da budur. Astroloji uzmanlığım da var ama benim asıl alanım fizyonomi ve metafizikle uğraşıyorum. 30 yıldır hava ilmi, doğa ilimleriyle uğraşıyorum. İlerleyen videolarda bunlara da geleceğiz. Ama astrolojide de mantığı şudur. Bakın Kur'an-ı Kerim'de وَالسَّمَاءِ وَالتَّارِقْ der. Tarik demek, Tarık bir yıldızın adıdır. Yine buruç yıldızlar demektir. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ diye Allah Teala yıldızlara yemin eder ve yıldızlardan bahseder. İşte her insan aslında bir yıldızın konağında, bakın 12 ay var, 12 tane de burç var. Ve bunların menşeileri vardır. Yani 4 tane unsuru vardır. İşte hava, toprak, ateş gibi. Mesela ateş unsurunda doğanlar işte koç olur, aslan olur. Bunlar daha böyle hemen ani öfkelenme, daha böyle enerjik, daha hareketli, hitabet kuvvetli vesaire. Bunların fıtratta etkileri vardır. Biz bunları inkar etmiyoruz. Tabii ki şu anki astrolojideki olduğu gibi işte bugün böyle olacaksın, seneye zengin olacaksın gibi biz bunu, ben kendim şahsi olarak bunu kabul etmiyorum. Ama tabii ki dediğim gibi karaktere, mizacı etkisi var. İşte her insan ne dedik? Bir fıtrat üzere doğuyor. Ama şimdi bu katillik istidadı diyelim ki var. Allah onu o fıtratta yaratmış. Ama Allah Teala diyor ki ben sana olumsuz anlamda bunu verdim ama sen bunu iradenle engelleyebilirsin. Aynı evlilik mevzusunda bahsettiğim gibi irade etmek. Mesela sana potansiyel vermiştir. Der ki ey kulum ben sana bu potansiyeli verdim, bunu kullan. İşte kişi kendini tanıması lazım. İşte fizyonominin önemi burada ortaya çıkıyor. Kişi kendini tanıdığı zaman potansiyelleri ne, olumsuz tarafları ne? Mesela katillik istidadını gördü. Bu var yapısal olarak veya örnek veriyorum baş parmağı çok kısa olanlar da biz lollipop parmağı da diyorum. Biraz da böyle bombeli olursa bu kişilerde de öfke kontrol problemi var. Yani saman alevi gibi hemen sinirlenir, hemen öfkelenir ama öfkesini kontrol etmek çok zorlanır. Diyelim bu kişi kendini keşfetti, olumsuz taraflarını gördü. İşte bakın Allah-u Teala fıtratı vermiş ama bunu yapmak yapmamak senin iradene bağlı. Nedir bu? Aile terbiyesi. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Her insan diyor, yani her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Yani fıtratında bir aslında inanç vardır ama daha sonrasında annesi babası tarafından Hristiyanlaştırılır, mecusileştirilir veya dinsizleştirilir, ateistleştirilir. Burada birincisi aile terbiyesi. İkincisi tabii ki sosyal varlıklarız dedik. Belli bir yaştan sonra, özellikle ergenlikten sonra, özellikle de eğitim bizde önemli olduğu için belli aşamadan sonra çocuklarımızı ne yapıyoruz? Farklı işte eğitim kurumlarına gönderiyoruz, yurtlara gönderiyoruz veya çocuk yurt dışına eğitim amaçlı çıkıyor. Burada tabii ki aile sürekli o çocuğun başında duramaz. Ne oluyor burada? Çevrenin etkisi önemli. Yani arkadaş. Arkadaşla alakalı yine dinimiz ne buyuruyor Peygamberimiz? Er-raculu ale dini halilihi felyanzur ahadukum men yuhalil. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Sizden biriniz kiminle arkadaşlık yapacağına çok dikkat etsin diyor. Çünkü sen 4 tane arkadaşının ortalaması, yani beşincisi sensen bunların toplamısın. Bu ileriki videolarda bu konuya da değineceğim ama şimdi yüzeysel anlatıyorum bu konuyu. Şimdi çevrenin etkisi de var dedik. Çevreyle beraber bu kişi ne yaptı? Olumsuz arkadaş çevresiyle beraber işte bu katillik istidadı da var. Olaylara karıştı vesaire. İşte Allah göstermesin madde kullanımı vesaire kötü alışkanlıklar derken işte bu kişi cinayet işleyebilir demek istiyoruz. Yoksa tabii ki tam tersi, diyelim ki güzel bir aile terbiyesi aldı, güzel bir eğitim aldı, iyi bir çevrede iyi arkadaşlıklar kurdu ve ne yaptı? Aslında bu karakterini baskıladı. Baskıladığı zaman da ne oldu? Allah-u Teala'nın vermiş olduğu o olumsuz, aslında olumsuz gibi gözüken şeyi baskılayarak aslında dünya imtihanında baskılayarak kendini, melekesini geliştirerek olumlu bir insana büründü. İşte zaten imtihanın maksadı da bu. Bakın şöyle bir örnek anlatayım. Şimdi bunu niye söylüyorum? Nefis diye bir şey vardır aslında. İnsanın fıtratında ruhla beraber nefis Allah yüklemiştir. Kalbin yönelişi ruh kalbi hareketlendirir, iyi amelleri. Nefis de kötü insana alışkanlıkları. Çünkü nefis çocuk gibidir. Her zaman kötülüğü, fenalığı ister. İşte nefse uyarsan eşrefi mahlukat olan insan esfeli safilin dediğimiz, yani yaratılmışların en sefili, en aşağısı olur. Tasavvufta zaten nefsin terbiyelerinin maksadı da budur. Nefis önce nefsi emmaredir. Yani hep kötülüğü ister. Hep insan kötü olsun der. Daha sonra nefis terbiye olundukça, yani insanın ahlaki melekeleri arttıkça da nefis, nefsi levvame, nefsi mülhime, en son nefsi mutmain dediğimiz, yani tam anlamıyla kemale ulaşan bir nefis haline gelir. Yani insan olgunluk seviyesine, kamillik seviyesine ulaşır. İşte örnek vereceğim konu şu. Diyelim ki yolda bir insan gördünüz. Bir tane küçük bir köpek, yani fino köpeği, süs köpeği derler bilirsiniz. Tasması var elinde, onu gezdiriyor. Onu Taksim Meydanı'nda veya Nişantaşı'nda veya böyle Ortaköy'de gezdirirken kimse dönüp dönüp böyle bakıp da aa işte bu hayvanı nasıl dizginliyor diye şaşırır mı? Şaşırmaz. Ama diyelim ki azgın mı azgın bir hayvan, bu pitbull olabilir veya atıyorum bir aslan olabilir. Mesela Arap topraklarında leopar ve aslan sahiplenmek yaygındır. Dubai'de falan bazı çok zengin şeyhler falan bunlar aslan falan besliyorlar. Gördünüz ki bir adam aslanın boynuna geçirmiş işte halkayı veya ipi gezdiriyor. Ne dersiniz? Yani wow, hani nasıl bunu dizginliyor? Şaşırırsınız değil mi? İşte insanda da olumsuz olan bu kötü hasletleri insan dizginlediğinde işte Allah Teala buna kıymet veriyor. Yani sende Allah Teala diyor ki ben sana ey kulum bu olumsuz fıtratı yükledim ama bu senin imtihanındır. Sen bunu iradenle, cüzi iradenle kontrol altına alabiliyor musun? Örnek veriyorum. Tabii ki her insanın biliyorsunuz şehvi arzuları farklıdır. İşte bir insanın cinsel dürtüsü hani daha fazladır, birinin daha azdır. Bu hormonal dengeyle alakalı bir şey. Şimdi bir insan vardır, cinsel dürtüsü çok yüksektir ama bu ahlaki normları, ahlaki değerleri almış olduğu eğitimle beraber, gerek İslami gerek işte normal eğitimle beraber ne yapıyor? Baskılayarak kendi ahlakını koruyor. Yani o güdülerini bastırarak ne yapıyor? Helal haram kavramında veya etik kurallar çerçevesinde kendini baskılayarak ahlaki değerlerini kaybetmiyor. Kadın ve erkek fark etmiyor burada. İşte Allah-u Teala'nın kulundan istediği zaten imtihanın gayesi bu zaten. Olumlu yönlerde de şöyle bakacak olursak, işte dedim ki sanatsal yetenekler veya atıyorum analitik zeka veya atıyorum hatiplik, yani güzel konuşma yeteneğini Allah vermiş. Kulum diyor, sen bu melekelerini geliştirirsen, ben sana bu kabiliyeti yükledim. Sen bununla alakalı herhangi bir meslekte kazanım elde edebilirsin. O alanda zirveleyip o alanda başarılı olabilirsin. Ekmeğini bundan kazanabilirsin. Bak ne yaptı? Olumlu yönlerimizi biz geliştirerek bu alanda zirveleyebiliriz. Ama Allah sana bir atıyorum kabiliyet yüklemiş. Atıyorum bir çizim, bir resim kabiliyeti yüklemiş. Ama anne baba çocukluktan bu çocuğun kabiliyetini bilmiyor. Veya biliyor, çocuğu ne yapıyor? Kısıtlıyor. O kabiliyetini köreltiyor. Şimdi soruyorum size, bu çocuk ileride bir Leonardo da Vinci gibi, bir Van Gogh gibi dünyaca ünlü tablolar çıkarabilir mi? Çıkaramaz. Demek ki neymiş? Bakın insanda, yani her insanda ama. Yani Allah-u Teala hiç kimseye, bakın Allah-u Teala'nın el adl sıfatı vardır. Mutlak adalet sahibidir. Kimseye adaletsizlik yapmaz. Her insana pozitif artı yönler yüklemiştir ve negatif olumsuz yükler yüklemiştir. Yani hiçbir insan hatasız, kusursuz değildir. Her insanın olumlu yönleri var, olumsuz yönleri var. İşte fizyonominin bakın en can alıcı nokta burası. Burayı özellikle dikkatle dinlemenizi istiyorum. İşte burada asıl olan bizim öğrenmemiz gereken şu. Kendi kabiliyetlerin olumlu yönlerini keşfet. Bunları iradenle, kendi almış olduğun eğitimle geliştir. Bunu zirvele ve bu alanda başarılı ol veya bu alanda ahlaki olarak etik değerlerini yükselterek kamil insan seviyesine ulaş. Olumsuz yönler var. Bu ne demek? Zaaflarına, nefsani duruşuna sahip çık, dizginle, yani kontrol altına al, bunu baskıla ve ne yap? İnsanın kamil noktasında ahlaki değerler, normlar doğrultusunda da toplum içerisinde ayak uydur, uyum sağla ve güzel bir insan ol. Zaten amacımız ve maksadımız bu. Bakın ben bu yapmış olduğum analizlerde karşılaştığım birkaç örnekten anlatayım. Bir arkadaşa denk geldim. Onda olumsuz bir emare gördüm. Böyle bir tabii ki şaşırdım. Yani analiz ettiriyor bana elini. Tabii yakın bir arkadaşım. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Tabii yüzümün renginden ve duraksamamdan anladı. Dedi ki ya hoca dedi söyle dedi. Yani ne gördün? Ya dedim ki ya arkadaşım yani şöyle bir şey var ama dedim.
Ya vallahi hoca dedi, eğer dedi ben dedi yani Allah'tan korkmasam gerçekten bunu yaparım. Örnek veriyorum, mesela bir kişide dolandırıcılık alameti olabilir. Yani kafası dolandırıcılığa çalışabilir. Bu alamet vardır. Ama bu insan almış olduğu eğitimle beraber bunun kötü olduğunu öğrenip işte bunu baskıladığı zaman da Allah-u Teala tarafında buna bir amel, bir sevap yazılıyor. İşte önemli olan zaten bu. Yani bir kediyi, ufak bir köpeği herkes kontrol altına alabilir ve buna şaşırılmaz. Ama bir aslanı veya yırtıcı bir hayvanı sen kontrol ettiğinde, yani azgın bir nefsi, insan kendi içindeki o olumsuz dürtüyü kontrol ettiğinde işte meleklerden daha yüksek bir seviye, yani eşrefi mahlukat olabilir. Yani meleklerden daha üstün dediğim, bakın bununla alakalı çok ilginç bir olay anlatacağım. Biliyorsunuz melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Asla yemezler, içmezler ve günah işlemezler. Tabii onların ama dereceleri vardır. Mesela dört büyük meleke dediğimiz işte Cebrail aleyhisselam, Azrail, Mikail ve İsrafil aleyhisselam, bunlar dört büyük melektir. Bunların dereceleri vardır. İşte bir gün bir melek, bakın bir günah değil bir hata işlemiş ve bu hatasından dolayı bulunmuş olduğu bir üst makamdan bir alt makama düşüyor. Ve Allah-u Teala'ya bir yakın melek aracılığıyla Allah-u Teala'ya niyaz ettirip, yani ona aracı kıldırıp bağışlanmasını ve kendi makamına tekrar çıkmasını isteyince, bakın Allah-u Teala diyor ki o kuluma söyleyin, o meleğe söyleyin, benim dünyada sevdiğim bir kulum var. Mevlana Halid Bağdadi. Gitsin ona, eğer o onu affederse ben onu affedeceğim. Bakın Allah-u Teala'nın dünyada böyle kulları var. İşte bir gün Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri talebeleriyle beraber oturuyor böyle. Üzerinde hiçbir böyle yolculuktan emare olmayan bembeyaz kıyafetler içerisinde bir genç geliyor, bir delikanlı geliyor. Şimdi eski zamanda biliyorsunuz yolculuklar atla, deveyle veyahut da yayan yapıldığı için, toprak olduğu için bir insanda yolculuk emaresi nedir? Kıyafet kirlenir. Ama hiçbir kıyafette bir yolculuğa dair bir emare yok. Tabii ki Mevlana Halid Bağdadi'nin büyük alimdir, büyük veli zattır. Onun önüne oturuyor ve onunla bir konuşma geçiyor aralarında, bir diyalog geçiyor. Tabii talebeler uzak olduğu için o ikili diyaloğa şahit olamıyor, duyamıyorlar. Sonra o yolcu gittikten sonra o yabancı, bilmedikleri kişi hocalarına merakla sorarlar. Derler ki efendim bu kişiyi biz ilk defa görüyoruz. Bir yolcu olduğu belli, buranın insanı değil ama biz kim olduğunu bilemedik. Diyor ki o Allah tarafından bana gönderilen bir melektir. O kendi derecesindeyken bir hata yaptı, bakın günah demiyorum. O hatasından dolayı bir alt dereceye, yani dereke diyoruz aşağı katlara, derekeye düşürüldü ve Allah Teala bizim bağışlamamız neticesinde onu affedeceğini söylediği için de biz kendisini affettik ve de o da affolundu. Bakın Allah Teala'nın böyle kulları var. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam olur mu öyle şey? Soruyorum peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam levlâke levlâk lemâ halaktu eflak, ey Habibim sen olmasaydın bu kainat yaratmazdım dediği mahluk, eşrefi mahlukat kim? Peygamber Efendimiz değil mi? İşte Peygamber Efendimiz bir beşerdi, bir insandı ve onun şemaili, madem fizyonomiden bahsediyoruz, onun şemaili, onun fizyonomisi en mükemmeldi. Allah-u Teala onun muvazeni dengeli yarattı. İşte insan kendini tanıyıp fizyonomiyle beraber eğer olumlu taraflarını geliştirdiği zaman eşrefi mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisi olabilir. Ama olumsuz tarafları, yani Allah tarafından yüklenen o hani bir makinenin bir beyni vardır biliyorsunuz, ona bir mühendis bir yazılım yükler ya. İşte Allah-u Teala'nın bu yüklemiş olduğu olumsuz yazılımın üzerinde eğer baskılamazsa, çalışmazsa, eğitimle veya aile terbiyesiyle bunu geliştirmezse de kötülüğe yönelir, kötülüğe sevk olur ve ne olur? Esfeli safilin dediğimiz insanların en aşağı seviyesini, hatta hayvanlardan bile daha aşağı olacağını söylüyor. Evet değerli seyirciler, fizyonomiyle alakalı çok değerli bilgiler paylaştık. Sizler de hayatın sırrını eğer keşfetmek istiyorsanız bir dahaki videolarda takipte kalın. Eğer takip etmiyorsanız şu an hemen takip butonuna basın ve merak ettiğiniz konularda fizyonomiyle alakalı her konuyla alakalı bana yorumlardan yazıp cevap isteyebilirsiniz. Sevgi, esenlikle kalın, selametle, hoşça kalın.